यह पूरे भारतवर्ष के लिए एक उत्साह और गौरवपूर्ण भरा समय है। हम mission.
Hindistan, Chandrayaan üç insansız uzay aracını taşıyan roketi yerel saatle on dört otuzda Ay'a göndermek üzere Sriharikota Adası'ndaki Satish Dhawan Uzay Merkezi'nden başarılı bir şekilde fırlattı. Hindistan görevin tamamlanması durumunda Ay'a kontrollü iniş gerçekleştiren dördüncü ülke olacak. Hindistan Uzay Araştırmaları Kurumu ISRO tarafından geliştirilen Chandrayaan üç, iniş aracı, itme modülü ve araştırma aracından oluşuyor. Uzay aracının veri toplaması ve Ay hakkında daha fazla bilgi edinmek üzere bazı deneyler yapması planlanıyor. Hindistan Başbakanı Narendra Modi yaptığı açıklamada Chandrayaan üçün Hindistan'ın uzay yolculuğunda yeni bir bölümü başlattığını belirterek bu olağanüstü görev ulusumuzun umutlarını ve hayallerini taşıyacak dedi. Chandrayaan üç görevinin Hindistan'a yaklaşık yetmiş beş milyon dolara mal olduğu belirtildi. Hindistan'ın iki bin sekizde Ay'a ilk yolculuğunu gerçekleştiren Chandrayaan bir, Ay'da su molekülleri keşfetmişti. Chandrayaan iki ise iki bin on dokuzda başarılı bir şekilde Ay'ın yörüngesine girmiş ancak Ay yüzeyine inişi başarısız olmuştu. Ay yüzeyine daha önce yalnızca Amerika, Sovyetler Birliği ve Çin'e ait uzay araçları yumuşak iniş gerçekleştirebilmişti. Chandrayaan üçün bin kilometrelik yolculuğunu tamamlayarak yirmi üç yirmi dört Ağustos'ta Ay'ın Güney Kutbu'na inmesi bekleniyor.